Sihirli Önlük kanalımdan ve mutfağımdan hepinize yeniden merhabalar. Bugün sizlere yine oldukça pratik ve çok lezzetli bir kurabiye tarifim var. Üzümlü ve fındıklı kurabiye yapacağız. Uzun süre bayatlamadığı için çok tercih edilen bir kurabiye. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi sizlere daha fazla bekletmeden gelin nasıl yapmışım seyredelim. Karıştırma kabımıza iki yüz gram yumuşak tereyağı ya da margarinimizi alıyoruz. Ben margarin kullandım arkadaşlar. Üzerine bir su bardağı pudra şekerini ilave ettim. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağım var. Onu da ilave ettim. iki adet yumurta sarımızı da koydum. Ve iki yemek kaşığı kadar da üzüm sirkesi ilave ettim. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Ve şöyle bir spatula yardımıyla malzemelerimi karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra unumu ilave edeceğim. üç buçuk su bardağı unumu da kabıma ilave ettim. Bir çay kaşığı dolusu da kabartma tozum var. Onu da ilave ettim arkadaşlar. Ve şöyle biraz karıştırdıktan sonra elimle yoğuracağım. Tezgahıma alıyorum. Birazcık yoğurduktan sonra biraz da un serptim, tezgahımda yoğuruyorum. Bakın şöyle yumuşak, çok güzel bir kurabiye hamuru oldu. Şöyle elimle birazcık açtırıyorum arkadaşlar hamurumu ve bir çay bardağı fındık ve bir çay bardağı da üzümüm var. Onu da kurabiye hamurumun üzerine döküyorum. Fındıkları birazcık dövdüm arkadaşlar. İri olacak şekilde, çok fazla ince yapmadım. Şöyle yerken ağzımıza gelsin diye. Ve şöyle şimdi kurabiye hamurumu fındık ve üzümlerimi her yere şöyle eşit dağıtacak şekilde güzelce yoğuruyorum.
Ve elimle şöyle bastırarak iki santim kalınlığında açıyorum arkadaşlar. Bir spatula yardımıyla şöyle iki santim kalınlığında bir kare şekli verdim kurabiyeme. Ve şimdi ayırdığım yumurta aklarımı da bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Bu esnada arkadaşlar ben yüz yetmiş beş derecede fırınımı ısıttım. Alt ve üst ayarda olacak. Ve üzerine de birazcık yine fındık kırığı serpiştiriyorum. Ve şöyle tırtıklı bir hamur aparatıyla küçük küçük keseceğim. Şöyle minik lokmalı kurabiyeler yaptım. Ve fırın tepsime diziyorum. Bakın şöyle kalınlığını da göstereyim arkadaşlar. Böyle olacak. Oldukça da bereketli oluyor. Ben birazcık küçük böldüğüm için şöyle tek lokmalık yapıyorum ben. Bundan iki ölçüde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir ölçü verdim bir tepsi için. Ve şimdi ısıtmış olduğum dediğim gibi yüz yetmiş beş derecelik altı yüz derecelik fırına pişmesi için gönderiyorum. Kurabiyelerim pişti. Altı üstü hafif pembeleşecek arkadaşlar. Çok fazla pişirmeyin. Şöyle size yakından da kameraya göstermek istiyorum. Bakın altı da üstü de hafif pembe olacak şekilde pişirdim. İnanın etrafı mis gibi kurabiye kokusu sardı. Şöyle içini de kırarak sizlere göstermek istiyorum. Kıyır kıyır ağızda dağılan enfes bir kurabiye oldu. Çay saatlerinizin, kahve keyfinizin yanında çok güzel gideceğine emin olun.
Ben böyle cam bir kavanoza koydum. Dediğim gibi uzun süre bayatlamadığı için mutfağınızın bir kenarında dursun ve elinizin altında her zaman kurabiyeniz olsun diyorum arkadaşlar. Beni seyrettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki değişik, pratik ve çok güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.